Anneler gününüz kutlu olsun annelerim.
Teşekkür ederim yavrum bir tanem.
Ee, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Ah canım benim, nereli?
Ee, sizi çok seviyoruz. Buralıyız, İstanbul.
Kesene göre evladım sen.
Öpün.
Yavrum, güzel yavrum.
Sağ olun. Anneciğim elini öpeyim, ver elini öpeyim.
Ay teşekkür ederim güzel çocuğum benim maşallah.
Sağ olun. Sizin de elinizi öpeyim.
Allah gönlünüzü Nerelisin bir tanem, nerelisin bir tanem.
Sağ olun. Size de. Size de. İs Bakırköy. Buralıyım. Yerlisiyim buranın.
Evet, ah canım benim.
Bakırköylüyüm. Seviyorum sizi.
Ben de sizleri seviyorum.
Çok sağ olun.
Güzel yavrum, sana kurban olayım ben sana.
<laughs> Sağ olun.
Ben sana kurban olayım.
Teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Sizin gibilere kurban olayım yavrum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kurban.
Seviyorum sizi.
Biz de sizleri.
İyi ki varsınız.
Sizler de.
<laughs> Sağ olun.
Ay canım canım.
<laughs> Ünlü oldunuz, ünlü. <laughs> Sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler.
Sağ ol yavrum.
Sağ olun. Anneler gününüz kutlu olsun anneciğim. Nasılsın?
Ay canım için.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Ay. Amin ya.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok iyi bakın.
Ay, sağ ol çocuğum.
Her şey gönlünüzce olsun.
Ay, senin de yavrum benim.
Sağ olun. Benim de elini öpeyim.
Ay güzel yavrum.
Canım benim.
Çok sağ ol canım benim.
Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Merhabalar. Anneler gününüz kutlu olsun annelerim. Siz tüm Türkiye'nin annesisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sizi çok seviyoruz. Çok iyi bakın kendinize ya. Anneler gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Videoyu izlediniz. Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Sizi seviyoruz.